Hocam, sene kaçtı bu filmi şey, şey bu bu babanı öldürdükleri zaman?
Baba sana kaçtı bak. Senesi gözükmüyor.
bin dört yüz elli kaçtı?
Bin dört yok baba bu yıllardan beri. Bakayım dur bakayım. Sana kaçtı.
Bu bin dokuz yüz kaçlarda yazmaz orada. Senin videoda yazmıyor. Sen videoda yazmamışsın ki bu senin getirdiğin C D'nin içindeki gençliğin senin.
İşte.
Evet. Babanı nasıl öldürdüler gördün değil mi? Babanın intikamını aldı, aldın mı?
Şimdi alacağım.
Babanın intikamını.
Evet.
Peki senin yüzünü niye değiştirdiler?
Ben göreve başladığımda estetik yaptım.
Hangi göreve başladın?
Gizli istihbarata.
Gizli istihbarata.
Evet. Şimdi bak.
Nerede başladın ki? Görev yeri nerede?
Bak babama bak.
Baban nerede? <laughs> Dur bir dakika.
Şey bana bak.
<laughs> Baban nerede?
Bir dakika benim görevime bak.
Bir dakika. Babanı öldürdükten sonra yemin ettin mi?
Ben yemin ettim.
Ne ettin? Fatih Sultan Mehmet Han'ın yanına gittin mi? Abdülhamit'in yanına.
Bak ben sana ileri getireyim.
Bir dakika. Aha. Bu sensin değil mi şimdi?
Evet.
Biraz sesli anlatsana o gün nasıl öldürdün onu.
Ben çok güzel öldürdüm. Bak.
Bir hocam.
Abi gidelim yeter. Saat.
Bu sen misin gerçekten lan?
Evet.
Hakikaten sen misin?
Tabii ki.
Ben hala bilmiyorum nasıl bir estetik yapmışlar sana. Bir de o da boyu uzun, burada senin boyun kısalmış.
Ben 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 öyleyim abi.
Senin şimdi gerçek adın ne?
Benim gerçek adım. Siz bana biliyor diyorsunuz.
Evet.
Benim gerçek adım Battal Gazi'nin oğlu Battal Gazi'dir. Babamın ismini kendime aldım.
Aldın. Kara Murat kimdi?
Kara Murat o e, Fatih Sultan Mehmet Han'ın
Abdülhamit'in yeğeni kim?
ben.
Orada Kara Murat ismi sonradan değiştin mi?
Sonra da değişti.
Allah helal olsun. Neyse yapacak bir şey yok.
Yani
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
hadi gülelim.